Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Zonguldak İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu 3. deneme sınavının çözümüne devam edeceğiz. Beraber arkadaşlar 11. sorumuzdan başlayalım. Boncuk çeşitleri DNA'nın nükleotit modelini oluşturduğu yapılara benzetilmiştir diyor. Bakın harfleriyle gösterilmiş arkadaşlar. Adenin A, timin T, guanin G, sitozin C, fosfatı P ve şekeri D harfiyle gösterilmiş. Bize nükleotitin içinde şeker olduğunu, fosfat olduğunu ve o azotlu organik baz olduğunu zaten belirtmiş ama biz zaten biliyoruz arkadaşlar bir nükleotitin içinde 3 tane yapı olduğunu. Bu DNA modeli ile ilgili aşağıdaki bazı görüşler sunulmuştur diyor. Bakın DNA modeli diyor. Tekrar söyleyeyim, DNA zinciri demiyor. Eşleştirmelerde ona dikkat etmemiz lazım. Oluşturulan DNA modeli ile ilgili yukarıdaki görüşlerden hangisi yanlıştır? Hemen yanlışın altını çiziyorum. Soruma bakıyorum arkadaşlar. Birinci ifadeyi okuyalım. Toplam 1000 adet fosfat olduğuna göre 1000 adet nükleotit oluşturulabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bak şöyle bakın. Bir nükleotitin yapısında ne vardı? Hatırlayın. Fosfat, şeker ve azotlu organik baz. Zaten azotlu organik bazımın sayısı şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 1000'den fazla. Peki fosfatım kaç? Bakın fosfatım da 1000 adet. Güzel. Ama arkadaşlar neyim eksik? Bakın şekerim eksik. 1000 tane şekerim var mı? Hayır. O zaman kaç tane oluşturabilirim? 800 adet arkadaşlar oluşturabilirim. Birinci öncül nedir? Yanlıştır. Şıklarda birin olması gerekiyor yanlış olanı sorduğu için. Hemen 2'ye bakıyorum. DNA molekülünde adenin nükleotit karşısına timin nükleotidi gelmektedir. Biliyoruz arkadaşlar, Arda Turan diye kodlamıştık. Bu durumda doğru eşleme yapıldığını kullanılan adenin ve timin nükleotit toplamı en fazla 400 nükleotit kadar olabilecektir. Şimdi hemen bakalım. Yani bu ikisinin toplamı 400 diyorsa demek ki adeninden 200, timinden 200 kullanmam lazım en fazla. Bakın arkadaşlar. Şimdi adenin kaç tane? 600 tane var. Timinde 800 tane var. Bakın 600 600 kullanabilirim. 400 olabilir mi sizce? Olamaz. İkinci ifadem de yanlış arkadaşlar. İkinin olmadıklarını da eledim. 3'e baktığımda DNA molekülünde guanin nükleotidi karşısına sitozin nükleotidi gelmektedir diyor. Bakın hemen bunu zaten biliyoruz. Bu durumda doğru eşleşme yapıldığını kullanılan guanin ve sitozin nükleotit toplamı en fazla 400 nükleotit kadar olabilecektir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. En fazla 400 diyorsa ikisinin toplamı demek ki 200 Guanin. 200'de ne olacak? Sitozin olacak. Zaten bakıyorsunuz guanin sayısı nedir? 200'dür arkadaşlar. Yani sitozin 400 ama karşılıklı geleceği için sitozinden de ne yapmam lazım? 200 adet almam lazım. 200 200 de arkadaşlar 400 yapıyor. Üçüncü ifade doğru oluyor. 11. sorumun cevabı B seçeneğidir. Hemen 12. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. DNA'nın yapısı ve eşlenmesiyle ilgili aşağıdakilerden bazı bilgiler verilmiştir diyor. Bu bilgiler incelendiğinde bazı bilgilerin doğru, bazılarının yanlış olduğu gözlemleniyor. Şimdi bizden ne istemiş? Yukarıdaki ifadelerden doğru olanları doğru sepetine, yanlış olanları yanlış sepetine attığımızda aşağıdaki şıklardan hangisi doğru olur demiş. Şimdi arkadaşlar beraber tek tek bakalım. Birden başlayalım. Nükleotitler bir araya gelerek genleri, genler bir araya gelerek DNA'yı oluşturur demiş. Bakın biz bunu kod gen diye kodlamıştık. Kromozom arkadaşlar bakın DNA, gen, nükleotitti. Nükleotitler genleri, genler DNA'yı oluşturur. Birinci ifademiz nedir? Şöyle hemen doğru yapalım. İkiye bakıyoruz. DNA kendini eşlediğinde birbirinin aynısı 2 DNA oluşur. Bakın DNA kendini eşlediğinde birbirinin aynısı 2 DNA oluşuyordu. İkinci ifademiz de doğrudur. 3'e geçtiğimizde gençler DNA'nın ipliğinde her iki tarafında da nükleotit olmaması durumunda hatalar onarılabilir demiş. Bakın şunu hatırlayın, mutasyondu. Eğer şurayla burası arkadaşlar yani iki zincirde karşılıklı nükleotit bulunmuyorsa bu hatalar ne oluyordu? Onarılamazdı. Bana onarılabilir dediği için üçüncü ifadem yanlıştır. 4'e geçiyorum hemen. DNA hücrenin yönetim ve kontrol merkezi olduğu ve genleri taşıdığı için her hücrede bulunmak zorundadır arkadaşlar. Doğru. Çünkü DNA tüm hücrelerde var. 5'e bakalım. Nükleotitler çeşitli sayı ve sırada dizilerek kromozomları oluşturur demiş. Yanlış arkadaşlar. Bakın şu ifadeye dikkat edin. Kromozomlar nasıl oluşuyordu? Kromozomlar gençler DNA'nın özel proteinlerle birleşmesiyle oluşuyordu. Nükleotitlerin değil. 5. ifadem yanlış oluyor arkadaşlar. 6'ya baktığımda nükleotitler sayı ve sıra bakımından dizilişi değiştikçe ifade edilen genin özelliği de değişir. Bu ifade doğrudur. Bakın genin içinde zaten en az 1500 nükleotit vardı ve bu nükleotit çeşitleri adenin, timin, guanin ve sitozindi. Bunların birbirinden farklı olmasının sebebi neydi? Sayı ve sıra dizilişiydi arkadaşlar. 6. ifadem de doğrudur. Şimdi bakalım. 1, 2 doğru. A'yı eledim. Bakın 1, 2 gene doğru. Burada vermemiş. Doğru sepetine bakalım. Bakın 1, 2, 4, 6 olacak. D'de değil. Cevabımız nedir? C seçeneği oluyor 12. sorumuz.
Hemen 13. sorumuza geçtik arkadaşlar. Bir DNA molekülün yapısında bir bölüm verilmiş. Bu DNA molekülüyle ilgili aşağıdaki öğrencilerden çeşitli yorumlar yapıyor. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi yaptığı yorumlar doğru. Bakın doğru yorumu soruyor bize. Ve benim önümde ne var? Bakın DNA'nın arkadaşlar bakın genin bir dizilimi var yani DNA zinciri vermiş. Şimdi şuna dikkat edin. Salih ne demiş? X ile gösterilen yapı guanin nükleotittir. Şimdi arkadaşlar bakın. Nükleotit şuranın hepsi. Bakın guanin nükleotit dediğiniz benim kırmızıyla çizdiğim kısım. Orada ne var sadece X ile gösterilen? Evet, doğru bildiğiniz guanin organik bazı var. Guanin organik bazı varsa Salih doğru mu söylemiştir? Yanlış söylemiştir arkadaşlar. Salih olanları hemen eliyorum. Emre'ye bakıyorum. Bu DNA molekülünün 6 tane nükleotit bulunmaktadır. Bakın tek tek sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane nükleotit buluyor. Emre'nin ifadesi doğru gençler. Mustafa'ya bakıyorum. P ve D ile gösterilen yapılar bütün nükleotitlerde bulunur demiş. Hatırlayın arkadaşlar, P ile gösterilen yapı fosfattı. D ile gösterilen yapı şekerdi. Deoksiriboz şekeriydi. 5 karbonlu şekerdi diğer adıyla. Ve Mustafa'nın ifadesi nedir? Doğrudur. Yusuf'a bakalım. Sadece insanların DNA yapılarındaki nükleotitler yukarıdaki modelde gösterilen yapılardan oluşur demiş. Tüm canlıların arkadaşlar. Yusuf'un ifadesi de yanlıştır. 13. sorunun cevabı C seçeneği oluyor. Hemen 14'e geçelim. 14. sorumuza bakalım arkadaşlar. Ahmet'in özel bir kasası vardır. Kasanın şifresini kolay hatırlayabilmek için DNA'nın eşlenmesi sırasında oluşum basamaklarının verdiği sayıların sıralanışına göre belirlemiştir. Şifre 4 sayıdan oluşmaktadır. Ahmet şifreyi unutmuş ve sizlerden yardım beklemektedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın 4 basamaktan oluşacakmış. Yani 4 şeyde. Buradan bir tanesini direkt eleyeceğim. Ve bana DNA'nın eşlenme sırasını soruyor. Bakın dikkat edin. Hemen şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu bilmeniz lazım. DNA nasıl eşleniyordu? Arkadaşlar aradaki zayıf hidrojen bağları kopuyordu. Bir fermuar gibi açılıyordu. Daha sonra bakın iki iplik oluşuyordu. Sitoplazmadaki serbest nükleotitler çekirdeğin içine giriyordu. Çekirdeğin içine girdikten sonra adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde birbiriyle eşleşip iki yeni DNA molekülü oluşuyordu. Şimdi buradaki ifadelere bakalım. Bir ne demiş? Sitoplazma uygun nükleotitler çekirdeğe girer. 2 DNA fermuar gibi açılır. 3 birbirinin aynısı 2 DNA zinciri oluşur demiş. 4 de çekirdekteki uygun nükleotitler sitoplazmaya geçer. 5 de çekirdeğe giren nükleotitler uygun olarak eşleşerek DNA molekülünü oluşturur. Direkt arkadaşlar bakın olmayanı eliyorum.
Çekirdekteki uygun nükleotitler sitoplazmaya geçmez. Bu ifadenin olduğu şıkları direktman eleyin. Geriye iki seçeneğimiz kaldı. Biz kendimiz söylediğimiz gibi gidelim. İlk ne olacak? DNA bir arkadaşlar fermuar gibi açılacak. Yani birinci ifademiz bu. Daha sonra bakıyorum. Bakın DNA fermuar gibi açıldıktan sonra sitoplazmadaki uygun nükleotitler çekirdeğe girecek. İkinci ifadem. Daha sonra gençler çekirdeğe giren nükleotitler uygun olarak eşlenerek DNA molekülünü oluşturacak. Üçüncü ifadem. Ve son ifadem nedir? DNA birbirinin aynısı iki yeni DNA oluşuyor. Dördüncü ifadem de bu oluyor. 14. sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Hemen devam edelim arkadaşlar. 15'e bakalım. Nuriye öğretmen görev yaptığı köy okulunda birçok öğrencisinin fiziksel ve zihinsel sorunlar yaşadığını tespit etmiştir. Bu durumu inceleyerek tanılayıcı dallanmış ağaç oluşturmuştur diyor bize. Hemen bakalım ne istemiş. Bu diyagrama göre aşağıdaki sonuçlar çıkarılmıştır. Bakın Mehmet demiş ki hepsini tam olarak cevaplayan bir kişi 6 numaralı kapıdan çıkış yapmalı. Şimdi hepsini bir doğru olarak cevaplayalım. Akraba evliliklerinde hastalıkların hepsi baskın genle taşınır. Hayır arkadaşlar, neydi? Çekinik gendi. O yüzden yanlıştan gidiyoruz. Akraba evliliklerinde hastalık yapan çekinik genlerin bir araya gelme olasılığı yüksektir. Doğru. Devam edelim. Herhangi bir kalıtsal hastalık geni taşımıyorsa o kişide hastalık kesin görülür diyor. Bakın hastalık geni taşıyorsa o kişide hastalık kesin görülür. Hayır bak taşıyıcı vardı gençler. Yani hastalık genini anca ne olacaktı çekinik olduğu için? Saf döl çekinik gen kısmında hastalık görülüyordu. Taşıyıcı birey olabiliyordu. Bu yüzden hangi çıkış? 6. çıkış. Yani doğru yapan kişi 6. çıkıştan çıkıyor. Mehmet'in ifadesi doğru. Hemen devam edelim diğerine. Bu sefer ne demiş? Bakalım ona. İlk soruyu yanlış cevaplayıp diğer soruları doğru cevaplayan öğrenci 3 numaralı kapıdan çıkış yapmalıdır. Şimdi Ahmet'e geçtik. Bakın ilk soruyu yanlış yapacağız. İlk soruyu yanlış yapıyorsak şu hemen işareti arkadaşlar değiştireyim. Şöyle belirtelim. Buradan gittim. Mavi yanlış gittim. Akraba evliliği yapan annenin 3 çocuğu da özürlü ise 4. çocuğu da özürlü olacaktır diyor arkadaşlar. Bakın böyle bir şey yok. Bu kesin bir şey değil. Nereden? Yanlıştan gittim. Akraba evliliği yapmadan önce gen testi yaptırılmalıdır diyor arkadaşlar. Bakın bu da 3. ifadem doğru oluyor. Ve ne yapıyorum? 3. çıkış yapılıyor. Yani ilk soruyu yanlış yaparsanız 3'ten çıkıyorsunuz diğerlerini doğru yaparak. Bana da ne demiş arkadaşlar? Hangisi doğrudur demiş. Mehmet ve Ahmet yanlış cevaplamıştır. Hayır. Mehmet ve Ahmet ne yapmış arkadaşlar? Doğru cevaplamıştır. 15. sorum B seçeneği.
Hemen 16'ya geçtim. Daire grafiğinde A ve B ile harflendirilen bezelyelerin çaprazlanması sonucunda oluşacak bezelye genotipleri oranı %50 olarak verilmiş. Şimdi bakın ne olmuş? Küçük s küçük s, büyük S küçük s. Yani melez döl oluşmuş. Bir de saf döl çekinik gen oluşmuş arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Bana genotiplerini soruyor. Bir kere şunları bir yazayım arkadaşlar bakın. Küçük s, küçük s, %50. Şöyle hemen buraya da yazalım. Ne olmuş? %50'de büyük S, küçük S, büyük S, küçük S. Bunların bakın şuraya A diyelim gen olarak. Buraya da B diyelim. Şimdi gençler bir kere küçük S hepsinde var mı? O zaman bunların ilk başta hepsinde bakın hem A'da hem B'de küçük S'ler olacak. Dikkat ettiğinizde şuna dikkat edin. %50, %50 ihtimal var. O zaman birinde büyük S olacak. Çünkü büyük S birinden gelecek. Diğerinde küçük S olacak. Şurayı biraz daha küçülteyim. Küçük S olacak. Peki hocam niye büyük S olmadı B'de? Bakın B melez olsaydı gençler. Yani ikisi de büyük S, küçük S, büyük S, küçük S olsaydı bakın şu durum ortaya çıkardı. Büyük S, büyük S durumu ortaya çıkardı. 3 farklı arkadaşlar genotip olurdu. İki farklı genotipin olma durumu nedir arkadaşlar? Bu şekilde oluyor. A ile B'ye bakıyorum hemen. Büyük S, küçük S dedim. Zaten şunları bir eleyin arkadaşlar. Bakın çekinik genin etkin olabilmesi için fenotipte büyük S, büyük S olanları zaten sizin direktman bakın silmeniz gerekiyor. B o yüzden gitti. Hepsi küçük S, küçük S olabilir mi gençler? O zaman %100 küçük S çıkardı. Bakın bu durumda olmaz. A ile C kaldı. Bakın C'nin olmama durumunu tekrar söylüyorum. İkisi de melez döl olsa şu durum ortaya çıkıyor. Tekrar ona da bakalım. Bakın burada ne olacak? Büyük S, küçük S. Gene arkadaşlar büyük S, küçük S. Şu da ne olacak? Küçük S, küçük S. Bakın 3 farklı genotip ortaya çıktı. Bize 2 farklı genotip diyor arkadaşlar. O yüzden nedir? Doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Hemen 17'ye geçelim. Buse mor çiçek renginin beyaz çiçek rengine baskın olduğu bezelye bitkisinin iki farklı şekilde çaprazlıyor demiş. Güzel. İki melezdölün çaprazlanması sonucu ortaya çıkan 3 numaralı genotip ile şekil 2'deki bezelyelerin çaprazlanması sonucu ortaya çıkan 8 numaralı genotip çaprazlanıyor demiş. Şimdi arkadaşlar bakın ilk başta bu ne yapalım? Genlerimizi, genotiplerimizi bulalım.
3 numaralı genotip diyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız şekil 1'de? Bakın 3 farklı gen, yani 3 numaralı genotip büyük A küçük A'dır. Şekil 2'ye bakıyorum gençler. 8 numaralı nedir? Bakın küçük A buradan gelecek. Küçük A buradan gelecek. Küçük A, küçük A. Hemen bunu çaprazlayalım. Bakın büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bunu çaprazladığınızda bakın size sonucu söyleyeyim direktman. %50 büyük A, küçük A çıkacak. %50 küçük A, küçük A çıkacak. Şimdi şuna dikkat edin. Çaprazlama sonucu oluşan çiçek ile ilgili olarak yukarıdaki yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Birinci yorumuma bakıyorum arkadaşlar hemen. Çaprazlama sonucu 1/2 oranında saf döl. Evet burada. 1/2 oranında melez döl elde edilir. Doğrudur arkadaşlar birinci ifadem. 2'ye baktığımızda fenotipte baskın karakterlerin görülme olasılığı çekinik karakterlerin görülme olasılığından fazladır demiş. Hayır gençler bakın bunun, bak şunu size söyleyeyim. Mesela %50 mor, %50 beyaz. Bu nedir? Eşit değil mi? Eşit, fazla olmaz. Bu yüzden ikinci ifadem gitti. İkilerin olanları arkadaşlar hemen eliyorum. 3'e bakıyorum. Bu çaprazlama sonucunda çekinik karakterlerin ortaya çıkabilmesi için saf döl olması gereklidir diyor. Zaten çekinik karakter arkadaşlar bakın ortaya çıkabilmesi için fenotipte saf döl olması gerekiyor. Üçüncü ifadem doğrudur. 17. sorumun cevabı D seçeneği oluyor gençler. Hemen 18'e bakalım. Bezelyelerde bir özelliğin çaprazlanması ile ilgili bazı örnekler tabloda verilmiştir diyor. Buna göre yukarıdaki verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi bir kere arkadaşlar bak soruya bakarken dikkatli olun. Önemli kısımlara bakın. Şimdi birinci noktadan baş. En fazla farklı genotip 4 numaralı çaprazlama sonucu oluşur. Bakın melezlerde eğer iki melez arkadaşlar bakın geni çaprazlıyorsanız tekrar söyleyeyim. Bunlarda en fazla oluyor. 3 çeşit oluşuyor. Yani istiyorsanız hemen çaprazlayalım. Bakın büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Oluşanlar nedir arkadaşlar? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A. Bakın şu 1. Şu melezler 2 gençler ve küçük A, küçük A'lar ne oluyor? Üçüncü oluyor. O yüzden bu ifade doğrudur.
2'ye geçtim. 1 ve 2 numaralı çaprazlamalar sonucu tek çeşit genotip ortaya çıkar demiş. Bakın bakıyorum hemen tek çeşit genotipe. Ne olur buradan? Büyük A %100, büyük A, büyük A. Buraya baktığımda arkadaşlar %100 melez döl çıkar, büyük A, küçük A çıkar, %100 tamam. Bu ifadem de doğru. 3'e bakıyorum. En az farklı genotip 3 numaralı çaprazlama sonucu oluşur demiş. Şimdi en az farklı genotip 3 numaralı çaprazlamada mı oluşuyor arkadaşlar? Bakın 3 numaralı çaprazlamada ne olur? 2 farklı oluşur. Bakın büyük A, küçük A ile küçük A, küçük A oluşur. Bu yüzden 3. ifade yanlıştır. Çünkü en az 1 ve 2'de oluşuyor. Geldim 3'e. 3 numaralı çaprazlama sonucu saf döl ve melez döl bireyler meydana gelir demiş. Şimdi baktığınızda arkadaşlar bakın küçük A küçük A saf döl. Melez döl de bakın burada var. Büyük A küçük A. Bu ifade de doğru. 18. sorumun cevabı nedir gençler? C seçeneği oluyor. Hemen 19'a geçelim. İki bezelye bitkisinin çaprazlanması sonucu çiçek rengi bakımından aşağıdaki tabloda verilen değerler elde ediliyormuş. Mor çiçek beyaz çiçeğe baskın olduğunu bize söylemiş. Buna göre çaprazlanan bireylerin genotip eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar bakın. Çaprazlama sonucu %50 %50 oluşmuş mu? Tamam. O zaman bir kere şunu bileceğim. Demek ki beyaz çiçeğin oluşabilmesi için ne lazımdı? Küçük m. Bakın küçük m, küçük m. Mor çiçek diyor arkadaşlar. Şimdi bu durumda şuna dikkat edin. O zaman çaprazlanan karakterlerin küçük m'leri olacak mı bir kere? Olacak. Çünkü çekinik genin gelme durumunda iki karakterde de arkadaşlar küçük m'nin olması gerekiyor. Hemen A'ya bakıyorum. Küçük m var mı birincide? Bakın şurada yok. Eledim. Tamam burada var. Burada da yok arkadaşlar. C'yi de eledim. Şimdi bu iki durumda ne yapmam lazım? Şunu biliyorum ben. Bak aklımdan çıkartmıyorum. Soruları nasıl arkadaşlar kolay yapıyorum bu şekilde. Melez döl durumunda 3 farklı genotip oluşuyor gençler. Ve %75 ne olur? Mor çiçek oluşur. Ha, istiyorsanız çaprazlayalım hemen. Zaten birazdan bakacağız ama cevabım nedir? B seçeneği. B'yi de çaprazlayayım hemen size arkadaşlar. Büyük M, küçük M, küçük M, küçük M. Ha bunu nasıl kolay çaprazlarsınız? Eğer bu iki tanesi arkadaşlar birbirinin aynısıysa bakın. Yani şu gösterdiğim kısım birbirinin aynısıysa birini eleyin. Bakın birini eledin. Getir. Büyük M, küçük M. Burayı da getir. Küçük M, Küçük M. Bakın %50 %50. Benim durumuma uydu mu? Uydu direkt. Bunu rahatlıkla bakın saf dölken kullanabilirsiniz arkadaşlar. Homozigotken yani. D niye değil? D'yi de arkadaşlar çaprazlayalım. Bakın büyük M, küçük M, büyük M, küçük M. Çaprazladığınızda büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M ve küçük M, küçük M olacak. Doğru cevabımız nedir 19. soruda? B seçeneği. Hemen 20'ye bakalım. Mutasyon, modifikasyon ve adaptasyona ait özellikleri verilen yukarıdaki tabloda mutasyon ve modifikasyona ait özellikler tarandığında hangi şekilde tablo oluşur demiş. Şimdi bakın 9 tane arkadaşlar özellik vermiş. Benden mutasyon ve modifikasyonlara ait olanları taramamı, diğerlerini zaten ne yapıyoruz? Taramıyoruz. Ne kaldı? Adaptasyon kaldı. Şimdi hemen başlayalım. Genlerin yapısına meydana gelen değişim. Nedir? Mutasyon. Bunu tarayacağız. Yaşama ve üreme şansını arttırır demiş arkadaşlar. Adaptasyondur, taramayacağız. Kalıtsal değildir. Modifikasyondur ve hatırlayın mutasyonun vücut hücrelerinde olanlardı kalıtsal olmayanlar. Bunu da arkadaşlar tarayacağız. Adaptasyonlar çünkü neydi? Kalıtsaldı. Renk körlüğü örneğidir. Nedir arkadaşlar? Bakın tekrar söyleyeyim. Mutasyondur. Kutup bölgelerindeki tavşanlar kısa kulaklı, çöl bölgesinden uzun kulaklıdır. Adaptasyon taramayacağız. Genlerin işleyişinde meydana gelir. Modifikasyondur. Tarayacağız gençler. Hemen devam ediyoruz. Kırmızı ve beyaz renkli gözlere sahip sirke sinekleri demiş arkadaşlar. Bakın tarayacağız gene. Devam ediyoruz. Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi adaptasyondur. Taramayacağız. Kutup bölgesinde yaşamını sürdüren canlıların beyaz renkli olması adaptasyondur arkadaşlar. Taramayacağız. Ve ne yapıyoruz? Cevabımız bakın A'ya bakalım olmaz. B'ye bakalım olmaz. C'ye bakıyoruz. Bakın 5 tane taradık. Güzel. Cevabımız nedir arkadaşlar? 20. sorumuzun cevabı C seçeneği oluyor. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Soru çözümlerine devam edeceğiz. Şu an Zonguldak Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu 3. denemeyi çözüyoruz. Yaklaşık 40 soru var. Bu 40 soruyu 10'ar soruluk videolar halinde atıyorum. Bu ikinci videomuzdu. Takipte kalın. LGS'ye iyi çalışın. Başarılar dilerim.